İspanya'da vatandaşlık başvurusundan red aldım. Ne yapmalıyım? Merhabalar herkese. Ben Barcelona Danışmanlık'tan Bahadır Özkazanç. Kısa bir süre önce yeni ofisimize geçtik. Barcelona'da ya da İspanya'da yaşayan arkadaşlar için söylemek isterim. Plaza Catalunya'ya yaklaşık 3 dakika uzaklıktayız. Herkesi ofisimize bir çay içmeye bile bekleriz. Evet arkadaşlar, günümüzün en önemli durumlarından, İspanya'da yaşadığımız durumlardan bir tanesi İspanyol vatandaşlığına başvuru süreci ve arkasından uzun süren süre sonrasında, uzun süren bir zaman sonrasında gelen red mektupları. Yaklaşık olarak 2015 yılı, daha doğrusu 2015 yılından öncesi ve sonrası olmak üzere vatandaşlık başvuruları iki kısımda yapıldı. 2015 öncesi, 2015 sonrası. 2015 öncesinde birçok başvuru evrakları elden teslim ediliyordu. Randevular alıp ilgili günlerde evraklar bizzat nüfus dairesine götürülerek ve bir mülakattan geçirilerek evraklar teslim ediliyordu. Ve o süreç sonrasında bulunduğunuz şehirdeki nüfus dairesi sizden evrakları alıp ilgili Madrid'deki merkezdeki ilgili ofislere dosyanızın kopyalarını mail yoluyla gönderiyorlardı. Ve sonrasında Madrid'de toplanan bir kurulla tüm evrak inceleme memurları tarafından evraklar uzun süren bir süreç içerisinde inceleniyor ve sonucu yaklaşık 1,5, 2, 2,5, 3 veyahut da 4 yıl sonrasında sizlere iletiliyordu. Bu süreç sonrasında, yani 2015 yılı sonrasında sistem biraz değişti ve vatandaşlık başvurularının internet üzerinden, internet ortamında yapılma kolaylığı getirildi. Ve bu kolaylıkla beraber, yani evraklarınızı hepsini PDF olarak taratıp bir sistem üzerinden, tabi dijital sertifika dediğimiz özel bir Aracı bir dosya kullanarak, E-Devlet'e benzeyen bir sistem kullanarak evraklarınız PDF versiyonuyla internet üzerinden sunma kolaylığı getirildi. Ve bu durum sonrasında evraklarınızı, sistem harcınızı yatırıp evraklarınızı PDF olarak sistem üzerinden sunduktan sonra sunduğunuza dair bir belge indirebiliyorsunuz ve sonrasında Yabancılar Dairesi'nin bir platformunda süre 1-2 ay sonra o ekrana süreçle ilgili bilgilendirmeler çıkıyor. Yani işte niye numaranızı, işte adınızı, soyadınızı vesaire bilgileri girdiğiniz zaman karşınıza sürecinizle ilgili bilgilendirmeler çıkmaya başladı. Ve bu dijital platformda evrakların sunulmasıyla beraber vatandaşlık sonucunu bekleme süresi de azaltılacağı söylenmişti. 2015 yılı sonrasından bahsediyorum. Ve bu süreçte ilk 2015 öncesinde elden alınan dosyalar 2015 yılı ve 2015 yılı sonrasında sistemlere yüklenmeye başlandı. Bu tabii ki şunu doğurdu. Elden teslim alınan dosyalar sisteme yüklendi ve sistem onları ilgili makamlara aktardı. Ve burada şu sıkıntı doğdu. Zaten teslim alınmış olan dosyaları bekletildi ve bekletildikten sonra dijital platform üzerinden yüklenip, tabii yabancılar ilgili makam, vatandaşlık başvurusuyla ilgilenen makam sistemden yükleyip bunu merkeze gönderdi. Buradaki bir bekleme süresi birkaç yılı buldu. Yani 2015 yılından önce İspanyol vatandaşlık başvurusu yapanların cevapları 3 yıl, 4 yıl sonra geldi. Ve bu süreç sonrasında tabii ki birçok kişi, birçok vatandaş, dünya vatandaşı sadece Türkiye'den değil, red aldı. Bakın çok çok önemli bir konu. Yani onca süre bekledikten sonra bir de arkasından redler gelmeye başladı. Bu bahsettiğim 2016, 2017, 2018, 2020'lere kadar devam etti bu durum. Ama gelen redlerde ağırlıklı olarak şu ifade vardı. Adaptasyon sorunu.
En çok bu ifade vardı. Adapte olduğunuzu gösterir herhangi bir kanıt bulunamamıştır. Kimimizin eşi İspanyoldu, kimimizin çocukları vardı, kimimiz İspanyol firmalarda çalışıyorduk ya da kendi iş yerimizde İspanyollar ya da Katalanlarla çalışıyorduk. Bunların hepsi bir adaptasyon örnekleridir. Kimimiz kurslara gidiyorduk, kimimiz dernek, farklı farklı aktiviteleri yapıyorduk beraberce. Fakat otomatikman birçok başvuruyu elemek için bu yola gidildi. Yani adaptasyon problemi. Ve burada mağduriyetler başladı elbette. Haklı olanlar çok olmasına rağmen sadece adaptasyon kelimesiyle ret aldılar. Kimileri ise vatandaşlık başvuru süresinden önce başvurduğu için, örnek veriyorum, İspanya'da vatandaşlık başvuru süreleri bulunduğunuz duruma göre farklılıklar gösteriyor. Örnek veriyorum, İspanyol vatandaşıyla evliyseniz ve evlendikten sonra Tarjeta Comunitaria dediğimiz Avrupa Birliği vatandaşları eşlerine verilen 5 yıllık oturma ve çalışma müsaadesi kartını aldıktan 1 yıl sonrasında vatandaşlığa başvurabiliyorsunuz. Evraklarınızı topluyorsunuz ve vatandaşlığa başvuruyorsunuz. Bunun haricinde ilk ikametgah tarihinizden itibaren 10 yılınızı dolduruyorsanız, öğrenciler hariç, öğrencilerde maalesef öğrenci olarak kalınan yıllar sayılmıyor. Ama buraya geldikten sonra, ikametinizi yaptırdıktan sonra ve oturum kartını aldıktan sonra 10 yıl sonrasında ikamet dolayısıyla yine vatandaşlığa başvurabiliyorsunuz. İspanya menşei, yani İspanyolca konuşan Güney Amerika ülkelerinde de durum daha farklı. Onlar da birkaç yıl sonrasında vatandaşlığa başvurma hakları var. Fakat hepsinde ortak nokta bekleme süresi.
Birincisi, bekleme süresi gerçekten çok uzun. Yani bir vatandaşlık başvurusu genel olarak 1,5, 1, 1,5 ya da 2 yılda sonuçlanıyor. Ve bu başvuruların 2021 yılı sonrasında 6 aya düşürüleceği yazmıştı. Yani bir başvuru yapıldığında hızlı bir şekilde evraklar incelenecek ve arkasından hızlı bir sonuca varılacaktı. Fakat maalesef şu anda yaklaşık olarak resmi bilgilere göre 200 binin üzerinde vatandaşlık başvurusu işlemde. 200 bin gerçekten çok büyük bir sayı ve az memur sayısıyla hizmet verdikleri için maalesef bu süre artıyor. Bekleme süresi oldukça artıyor. Bazen bazı başvuranlara erken cevap gelebiliyor ama bazen de durum diğerlerine göre farklı olabiliyor. Daha uzun sürede, yani biriniz 6-7 ayda cevap alırken biriniz 1 ya da 1,5 yılda cevap alabiliyorsunuz. Çünkü kontrol eden kişi ya da kişiler aynı değil dosyaları. Farklı farklı kişilere farklı farklı dosyalar gönderiliyor. Birçok ofis var ve ofislerde bu evraklar kontrol ediliyor. Şimdi gelelim videomuzun konusu olan İspanyol vatandaşlığından red aldım, ne yapmalıyım sorusunun cevabına. Şimdi başta söylediğim gibi vatandaşlık başvurusu sonucunda maalesef eksik evrak da olsa son güne kadar bekliyorlar. Yani Yabancılar Dairesi maalesef son güne kadar bekliyor. Daha önceleri ek evrak istediklerinde bir notifikasyon dediğimiz mail yoluyla bir bilgilendirme gönderiyor ve gerekli evrakları sistemden tekrar yüklediğiniz, başvuruyu yaptığınız sistemden tekrar yüklenilmesini istiyorlardı. Fakat şu son zamanlarda ek evrak isteseler dahi bunu son dakika haberi olarak alıyorsunuz. Yani 1,5 yıl, 2 yıl geçtikten sonra bir red belgesi geliyor ve o red belgesinde şu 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 sebeplerden dolayı red aldınız diye yazıyor. Maalesef bunun olmaması gerekiyordu ki zamanı geldiğinde ek evrak olarak bir eksiklik gördüklerinde bunları yasa gereği sizlere bildirip istemeleri gerekiyor. Ama maalesef nedendir bilmiyorum ama bu böyle olmuyor ve son dakika red mektubuyla sebebi açıklanır bir liste geliyor.
Red sebepleri neler? 1. Bazen yatırdığımız harçları göremiyorlar. Ya inceliyorlar ya da evraklar ulaşmıyor. Çünkü internet üzerinden gönderildiği için bazen sistemde hatalar oluşabiliyor ve bunları siz göremiyorsunuz. Harç, ya yatırdığınız bir harç yatırılmadı olarak gözükebiliyor. Veyahut da gönderdiğiniz bir evrak sistemden çıkmıyor. Onların sisteminde çıkmıyor. Bu nedenle red alabiliyorsunuz. Zamanından önce başvuru yaparsanız, bakın bir ay öncesinden bile, yani süreyi doldurmadan bir ay öncesinden bile başvuru yaptığınızda 2 yıl sonrasında gelen sonuçta red alabiliyorsunuz. Adaptasyon problemi, en basitinden çok ayrıntılı bir şekilde bahsettim. Red alabiliyorsunuz. Yani ikametiniz belli olmayınca, ki ikametgah belgelerini zaten başta sunmanız halinde görmeyebiliyor ya da araştırdıklarında bulamayabiliyorlar. Bu nedenle red alabiliyorsunuz. Bu durumda diyelim ki genel olarak belirli sebeplerden dolayı red aldınız. Ne yapmalısınız? Çok önemli arkadaşlar. Burada öncelikli olarak bir ay içerisinde red mektubu aldıktan sonra bir ay içerisinde dilekçe yazmanız gerekiyor acil olarak. Ve bunu Madrid'deki ilgili makama yazmanız gerekiyor. Zaten gelen red mektubunda bu makamla ilgili bilgi verir size. Bir ay içerisinde. Eğer bir ay içerisinde cevap almazsanız Madrid'den bir avukat ve procurador, yani adli takipçi tutmanız gerekiyor. Bakın İspanya'da bir dava açıldığı zaman, bu ne davası olursa olsun her zaman için iki kişi devreye girer. Bir avukat, iki procurador, adli takipçi. Bu ikisini tutmanız gerekiyor. Vatandaşlık başvurularında red aldıysanız bir ay içerisinde, o ilk bahsettiğim bir ay içerisinde yazmış olduğunuz itiraz dilekçesine cevap gelmiyorsa hemen arkasından ilk 6 ay içerisinde hızlı bir şekilde ilk günlerde bunu yapın. Son zamanlara bırakmayın. Hemen bir avukat ve procurador, Madrid'den bir avukat ve bir procurador tutun. Bazen bulunduğunuz yerden de avukat tutabilirsiniz ama o avukat mutlaka Madrid'de bir procurador dediğimiz adli takipçi ile irtibata geçecektir. O da olabilir. Ve hemen Red sebebine göre eğer elinizde bunun tam aksini kanıtlayacak nedenler varsa bir an önce mahkemeye verin. Yani bir mahkemeye demeyelim de adli yollarla, adli merciyle red cevabı vermek demek. Ve bu şekilde hemen adli takipçi ve avukatınızla beraber bu dilekçeyi yazın, tüm evraklarınızı tekrar ekleyin ve bu süreci başlatın. Bu süreç sonrasında %85 oranında geçerli nedeniniz varsa onay alırsınız. Kısa bir sürede onay alırsınız arkadaşlar. Çok çok dikkat edin. Bakın genel olarak dediğim gibi genel olarak red sebepleri, adaptasyon problemi, yüklediğiniz ya da gönderdiğiniz evrakları görememeleri, zamanından önce başvuru yapmanız, bunlar genel red sebepleridir. Ve bunların telafisi vardır arkadaşlar. Bunların telafisi vardır. Veyahut da İspanyol vatandaşlık sınavlarından bir tanesine girmediniz. Dediniz, düşündünüz ki ya ben bir tanesine gireyim. Hani devlet sınavı ve iki sınav var biliyorsunuz. Birincisi genel kültür sınavı, ikincisi dil sınavı. Dediniz ki ben genel kültüre gireyim, dile girmeyeyim. Nasıl olsa ben evrakları sunarım, onlar bana bir bildiri gönderirler. Dil sınavından sonucunu ekleyin derler. Bakın sakın bu hataya düşmeyin, yapmayın bunu. Bazı arkadaşlardan duyuyorum, şunu duyuyorum. Yani işte ben diyor var olan evraklarımı sunayım. Sonrasında zaten bana ilgilenen makam bana bir mail gönderir. Şu şu evraklarınız sistemde görülmemiştir. Bunları da yükleyin, gönderin der. Sakın, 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 sakın bunu yapmayın. Örneklerini gördük son zamanlarda. Benim tanıdığım insanlardan bile red alanlar var. Çevremdeki insanlardan ve kim arkadaşım aynı şekilde düşünerekten hani ben süre kazanayım, bu süre içerisinde sunarım diyerekten sunmadı ve maalesef red aldı. Bakın son zamanlarda çok başvuru var. Dediğim gibi 200 bin başvuru şu anda sistemde inceleniyor ama yetişilmiyor maalesef. Çok az memur sayısıyla çok fazla başvuruyu kabul ediyorlar. Ve mültecilerden de daha sonra ülkeye yerleşen yabancıların da birçoğunun başvuruları kabul edildi. Yani daha doğrusu işleme alındı ve sonradan savaş dolayısıyla gelen birçok kişinin de burada sığınma talepleri olsun, sığınma talebi sonrasında vatandaşlık başvuruları da işleme alındığı için oldukça fazla vatandaşlık başvurusu talebi var ve şu anda onlar zamanla zamanla değerlendirilmeye çalışılıyor ama maalesef çok Geç sürede cevap geliyor. O yüzden arkadaşlar lütfen bu söylediklerimi dikkate alın. Elinizde geçerli sebebiniz varsa üstüne düşün. Ha ben ret aldım ya boş ver artık kalsın sakın demeyin. Bakın vatandaşlığın her zaman için fayda sağlayacağı birçok yön vardır. Birçok yön. Şimdi bunları size tek tek saymak istemiyorum. Ama örnek vereyim. İspanyol vatandaşı olduğunuz zaman birçok Avrupa ülkesinde iş kurmak istediğinizde en basitinden çok kolay bir şekilde iş kurabilirsiniz. Veyahut da o ülkelerde çok kolay bir şekilde oturum alabilirsiniz. Yani bambaşka bir boyuta geçiyorsunuz. Bakın bunlar size verdiğim kısacık sadece iki örnek faydası bakımından. Daha birçok faydası var arkadaşlar. Bunu zamanla göreceksiniz aldıktan sonra. Zamanla yavaş yavaş göreceksiniz bunun faydasını. O yüzden lütfen bu konuya dikkat edin. Eğer ki ret aldıysanız sebeplerini iyi araştırıp, iyi anlayıp doğru adım atın. Dilekçe yazın, arkasından dilekçede cevap gelmiyorsa avukat aracılığıyla, adli takipçi aracılığıyla dava açın. Sanmayın ki çok uzun yıllar sürecek. Hayır, çok kısa sürüyor ve haklıysanız tek celsede en az 6 ay sonrasına kadar çözülüyor arkadaşlar. Buna çok dikkat edin. Eksik evrakta sunum yapmayın. Evet, yine sorduğunuz sorulardan en fazlasıyla ilgili bugün, yani çok soru aldık bu aralar. Çünkü bayağı bir cevapla redler geliyor, onları duyduk ve sizler için bu videoyu hazırlamak istedik. Sizlerden gelen sorulara göre biz burada videolar hazırlıyoruz. YouTube kanalımızda yaklaşık 95 videomuz var. Ve sizler için bir sonraki videomuzda oturum yenileme müsaadelerinde red durumlarında neler yapmalıyız şeklinde olacak. Onlarla da sizlerin karşısında olacağız. Bizleri izleyen ya da izlemek isteyenler olursa YouTube kanalımızdan bizlere ulaşabilir, videolarımızı izleyebilir. Facebook'tan bizlere sorular gönderebilirsiniz. Mail yoluyla, telefon yoluyla bizlere ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar İspanya'nın, dünyanın her yerinden bizi arayabilirsiniz. Bizler sizlere burada yardımcı oluruz. Yol gösteririz, sadece vatandaşlık konusu değil, birçok alanda sizlere yardımcı olmaya çalışırız. Videoyu izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olursanız ilk videolardan her zaman için haberdar olabilirsiniz. Ve bu konuda mağdur olan arkadaşlarınız varsa lütfen o arkadaşlarınıza videomuzu paylaşın. Teşekkür eder, iyi günler dilerim.